Deniz Serkanova podyumda.
Dur vur dedik sen öldürdün dur. Üzerimde kor söndürdün dur. Bu düpedüz cinayet, duasız helalsiz gömdürdün dur. Vur dedik sen öldürdün dur. Üzerimde kor söndürdün dur. Bu düpedüz cinayet, duasız helalsiz gömdürdün dur. Ah, ah, ah. Vur, çıkardım işte zırhımı.
Güzel şarkı ama.
Güzel, beğendim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Ee, Lütfi Kırdar'da güzellik fuarı başlamış. Beş gün sürecek. Orada bana e, bir kaş boyası firması beni çağırdı. O boyalarla eğitim vereceğim beş gün boyunca.
Peki, gel bakalım. Artık işe güce verdim kendimi diyorsun.
Evet, biraz kaşa vereyim kendimi.
Tabii. <laughs> Tarzının peşindeyken şimdi kıldan tüyden meselelerle uğraşıyorsun.
Kariyeri de, kar- kariyerimi de düşüneyim biraz.
Şaka yapıyorum. Dilara.
Ee, ben senin üzerindeki tişörtü sevemedim. Hoşuma gitmedi. Ee, eteğin güzel, yakışmış. Çantanı da sevdim. Ama bilemiyorum.
Ee, benim üzerimdeki beğenmediğin e, tişört değil bu.
<laughs>
Tişörtüm senin o kovboy çizmelerine uymaz zaten.
Ee, buna uyacak mı diye sormadım. Onu senin üzerinde de sevmedim.
İşte beğenmedin çünkü o botun sahibi sen olduğun için bunu beğenmedin.
Onu sevmedim. Güzel.
Anlamışken.
<laughs>
Biraz yoruyor olabilir ama yani takip etmek lazım.
Evet, evet, evet. Ee, çizmelerim jüri tarafından da beğenilmişti. Beğenilmedi değil. Onun için bu tarz bir yorum şu anda hoş olmadı gibi düşünüyorum. Ve tekrar söylüyor efendim.
Kötü demedi ki çizmelerine.
Çok yaşa Selin.
Bence tam olarak öyle söylemeye
Hayır,
Jüri tarafından
çalıştım.
bambaşka bir şey söyledi.
beğenilmişti derken T S raporu falan mı aldın? Ben beğenilmeyen, beğenmeyen bir jüri üyemizi hatırlıyorum mesela.
Ben genelleme yaptım.
Ya jürinin hakkında niye siz yorum yapıyorsunuz?
Üç kişiden ikisi
Bak
Size ne?
beğendiyse bana göre beğenilmiştir.
Deniz ne kadar makul bir şey söylüyor, değil mi?
Ya jüri, jürinin
Artık neyi
Evet, ben üzerindeki
hakkında
beğenir, neyi beğenmez o sizin ilgi
tişörtü beğenmedim.
bak
Onun dışında
alanınız değil.
sizin aranızda mesafe var.
çorabını da sevmedim.
Herkes yerini ve haddini bilecek.
Yapmanız gereken bir şey. Siz o had kısmını zaman zaman fazlasıyla aşıyorsunuz.
Evet.
Bence
Bunun size söylenmemesi bile gerekiyor. Bu söylenince ayıp zaten.
ya bence Deniz böyle bir cümle kurmamalı, haddini aşıyor falan diye. Çünkü bize karşı da böyle bir sorumluluğun var ve sen benim sana gönderdiğim kombinin birebir aynısını yapıp oraya gidiyorsan sen de bana göre haddini aşmışsın demektir Denizciğim.
Haddini
Hakkını yemiş oluyor bence.
Sen daha önce giyindin mi böyle bir kombin?
Hayır, dün sana attığım resimde buna benzer parçalar vardı ve altında kalın file çorap vardı ve sen bugün benden o fileyi istedin. Niye giyme...
Bu file senin değil.
Evet ama benimkini giyebilirdin. Ben senin için getirdim ve aynı kombini şu anda yapıp geliyorsun ve ben bunun çok benzerinin, daha güzelini yarın yapacaktım.
Bir şey söyleyeceğim. Artık sizin e, kıyafetlerinizi, ayakkabılarınızı giymekten...
Ve bana üstelik çok çirkin oldu dedin.
Ya bir dakika. Bir dakika. Ee,
Sen böyle bir fotoğraf mı gönderdin?
Evet.
Aynısı mı yani şimdi?
Bir, yani etek zaten birebir aynı.
Üst siyah.
Aynen öyle. Biraz daha değişikti.
Deri miydi? Gümüş deri, etek.
Aynı, aynı etek.
şimdi
Aynı etek.
Aynı etek.
şöyle.
Aynı ayakkabı.
E, her şey üzerimde kendimin, sizin ayakkabılarınızı, kıyafetlerinizi giymekten bıktım. Bir bıkkınlık geldi. Bana bir banellik geldi.
Konu bu değil.
Ama yani ben bunu giyeceğim dediği bir kombini gelip burada ondan önce yapıyor
Kendi e, kıyafet... E,
Ve bana çirkin a-
olmanla ilgili bir sorun var.
evet, bana çorabını değil, bu eteği attı fotoğrafını.
dedi.
Bunu aldım birkaç gün sonra.
Hayır Deniz, lütfen.
Ya getir resmi hadi.
Hayır Deniz, hayır.
Getir, getir. Eğer dürüstsen getir.
Ve bu eteğin altına da büyük file çoraplar vardı ve bugün ondan istedim.
Bak Öykü Hanım.
E, De- Deniz benden istedi. Onun için getirdim ve giymedin.
İstedim, peki giyindim mi?
Çünkü aynısı olacağı için giymedin ama benim kombinim aynen bu şekildeydi.
Öykü Hanım getirsin verelim e, sosyal medyasından buraya. Sadece eteği attı bana.
Deniz'im, senin bütün her şeyini vere vere burada bir hal olduk. Bir şey kanıtlamak zorunda değilim ben.
E sen de yaparsın. İyiydi daha önce.
Yok yani bu etek,
Aynı kıyafetler.
Evet ama
eteği attı ve ben bu eteğin
Daha iyisini
genel...
üç rengini aldım.
yaparım. E haklısın tabii ki eğer böyle bir durum varsa.
Par
O zaman
Getirebilirsin yani daha önceleri getirdiğin öyle nasıl?
hayır gönderip ya gelebilir fotoğraf,
Niye ben yalan mı?
Evet.
problem değil.
Niye ben yalan mı söylüyorum?
Sen yalan, ki eksik anlatıyorsun sadece. Yalan söylemiyorsun da estağfurullah eksik al.
Evet, belki senin eteğin vardı, aklına gelmemişti.
Aynı kombini geldi mi? Gönderdim sana.
Hayır, sadece eteği attı. Getirsin.
Eteği at.
Eğer attıysa bana getirsin. Bu kadar da iddialıyım.
Evet, file çoraplarda zaten akıl edebilirsin Denizciğim.
Çorabını giyinmedim çünkü çok büyüktü fileleri.
Demek ki aynı etek sende varmış. Ben resmi atınca senin aklına geldi. İki gün üst üste aynı eteği giymek istemiyorum. Bu benim için problem. Keşke bana haber verseydin.
Sana giydiğimi sana mı soracağım?
Çünkü bu haftaki kombinimin içinde vardı.
E, Simay bir şey söyleyeceğim.
O zaman neden söylemedin Deniz, bende de böyle bir etek var diye?
Giydiğim kombinleri tek tek sana mı soracağım neyle neyi yapacağımı?
Beğenmedim deyip beni vazgeçirtip kendi giymi-, giydi ilk olarak.
Tek başına eteği atıyorsun, bir kombinle yap diyeyim, evet güzel.
Sen ben getireceğim telefonu, sen merak etme.
Hepsine yardımcı olurum. Bak bugün mesela ikizlerin şeyini söyledim. Giymiş daracık bir pantolon, zaten zayıf. Hiç beğenmedim. Sakın dedim potaya düşmüşsünüz, giymeyin bu e, pantolonu.
Sakın.
Çok teşekkür ederim Deniz, engin fikirlerin için.
Dedim mi demedim mi? Dedim.
Dedin, dede.
Ee, Öykü Hanım bir şey anlatabilir miyim?
Anlat canım.
Ee, ben şimdi Duygu gitti, ee, üzüldüm. Orayı anlatmayacağım.
Kol kanat mı geriyorsun ikizlere?
Ay beni siz, ay siz.
Belli ama.
Çok tanıyorsunuz beni siz.
Belli. Yok artık hepimiz hepimiz tanıdık.
Sizden korkuyorum. Hisleriniz ne olacak sizin bu hisleriniz mi acaba?
Hayatım sen vicdanlı bir kadınsın yani böyle bir yufka yüreklisin.
Ya e, Duygu'yu anlatmayacağım da mesela Dilara'ya, ikizlere, Aylin ve Selin'e e, artık himayeme alıyorum. Bensiz asla bir şey yapamayacaklar. Burada tarzlarıyla ilgilenecekler.
Tarzlarına bile ilgili.
Bundan sonra öyle ikide bir yalandan yere zıplama.
Öyle gezmeler, tozmalar da yok.
Hayır. Artık bundan sonra arada bir onları da ziyarete gideceğim.
Tamam.
Bir teyzeleri gibi, ablaları gibi onlara sahibelik yapacağım.
Deniz'e emanetsiniz.
Buna gerçekten çok ihtiyacımız vardı.
Teşekkürler Deniz.
Çok teşekkürler Deniz.
Çünkü ilk başta çok iyilerdi ben buraya geldiğimde. Bir baktım bir tozuttular, bir tuhaf oldular.
Değil mi? Tarzlar falan dağıldı. Cuma şıklığı desen hiçbiri yok.
Bunların üçü de benden sorumlu. Bir şey yaparlarsa bana
Tozutturanmaz ki.
E hataları olup da senden hesap, biz senden
söylesin. Olmaz.
Tozuttu mu Deniz?
hesap sorarsak hani
Sorun sorun. Ben üçünden de üçüne de kefil gibiyim.
o kadar kefil oluyorsun.
Evet.
Yani.
<laughs> Gibiyim yok, kefilsin.
Hep style'ına ihtiyaç duymuştuk.
Ama tabii ki beni uyutup dışarı kaçarlarsa bile.
Orasını bilemem her şeye.
Tarzımızın peşine düşeceğiz.
Sorumluluk alıyorsun.
Evet.
Valla ben şu manzaraya bakıyorum, cesaret edemem yani. Söz verip tutmuşlukları bir dene, bir biraz zaman ver.
Ya birkaç gün
Bize bir şans ver.
Biraz dene.
birkaç gündür bir sempatik davranıyorlar. Ee, onlara yol gösteriyorum. İşte yıpranmışlar falan, yıpranmışlarını düzeltiyorum.
Hayatım sen iyi niyetli bir kadınsın. Seni kandırmasınlar sonra.
Duygularında falan oynarlar.
Evet.
Dilara'ya güvenim sonsuz, ikizlere yüzde elli beş.
Orada.
O çıkar. Dilara laf dinliyor.
Niye yüzde elli beş Deniz?
Ya şöyle, siz böyle kafanız bir git gel, Dilara çok kararlı.
Yorumsuzum söylediklerine.
Ya burada genelde kafa git gel zaten yani.
Ama ikizlere bir şey söylenmiyor. Söylediğin an kafa gidiyor hemen.
Şalter mi atıyor?
Kafa Bursa'ya gidiyor.
Peki, hazır mısın?
Hazır.
Güle güle.
Hoş geldin Deniz bacı.
Hoş bulduk.
Burada konuşurken bir şey dikkatimi çekti. Teyzeleri olarak falan dedin. Ne teyzesi?
Bana durmadan teyze diyorlar. Ben de dedim bari onları himayeme alayım. Ne yapayım?
Tarz olarak yani tarz yönlendireceksin.
Yok, tarzlarıyla değil. Zaten tarzlarını beğenmiyorum Dilara hariç. Ama böyle bir e, hoplamaları, zıplamaları çok hoşuma gitmiyor.
Niye?
E, burada ileri geri konuşmaları, diklenmeleri rahatsız ediyor beni.
Ay keşke onlar mı gitseydi? Benim daha Ceylan'ım gitti şeyim.
<laughs> Duygu, ben dün hep böyle ağladım.
Ürkek Ceylan'ım ne ağladı?
Çok tatlı o.
Ha sen bunları istemiyor muydun?
Ya istiyordum da e, ya Duygu keşke kalsaydı.
Tüh.
Olsun.
Çok heyecanlandın değil mi burada?
Ben gideceğim sandım.
Bize yalvarıyordu potaya düşersen beni kurtarın diye.
Ne diyor?
Bize yalvarıyordu potaya düşersen beni kurtarın diye diyor.
Aman hepiniz yalvarırsınız, ne var?
Pota ne ayol? Potaya.
Aynen kızlar öğretti dedi, kota değil pota dedim, potaya düşer.
Eleme kotası.
Eleme kotanız doldu.
Sen oradan çıkmasan olmaz değil mi?
Ben mi kota?
Allah.
Olabilir.
Çıkartma.
Ben senin bir ruh halim var. Onu o hala gülüyorum ona. Melek giderken şurada ba- ağladın mı, bağırdın mı onu onu, as- onu asla unutamıyorum.
Belli değildi.
Yerine geçsene ne olur. Geç yerine.
Ay.
İkizler kalk canım. İkizler sen de ikizler.
Ben de mi kalkayım?
İşte bir taneniz tamam. Sen de şimdi melek ol.
Gidiyorum.
E, Alas mı aldık de bize?
Allah'a ısmarladık.
Müzik, o dram müzik gelsin.
Kendinize iyi bakın. Dram müzik gelsin öyle.
Evet evet o müzik olmalı.
<laughs> Müzik olmalı.
Teşekkür ederim.
Dün o müzik çaldı, ben eğleneceğimi sandım,
Müziksiz olmuyor.
Yıldız'da dur, jüriye teşekkür et.
ağladım.
Güle güle Bursa'ya selam.
Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Görüşürüz arkadaşlar.
Güle güle.
Sizi seviyorum.
Güle güle.
Oh be.
Ay bir daha yap ne olur, dur bir daha yap.
Dur gelsin, tam kapı kapanırken yapı korkuyordum.
Dur kapı kapanır.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Aa, kurtuldum.
Ay. Alem bir kadın, alemsin, alem.
Deli.
Ben bunu görmüş müydüm ya?
Ay ben bunu günlerce güldüm.
Sen yoktun.
Ben yoktum bunda.
Günlerce.
Yoktun. Sen gelmedin ya iki gün.
Hayır.
Gelinlikti. Olur mu?
Vardı tabii.
Vardın.
O gala gece
Ya.
Ha, doğru.
yoktun.
Yerlere çöktü ya.
<laughs> Çok normal.
Günlerce güldüm. Niye? Ben önce sahici birden zannettim. Ne bileyim. Aa, aa baktım ki sonra.
Ver gözlüğü ver bana.
Ay ne oluyor?
Gözün istiyor. Hala gözlüğümü istiyor.
Zaten melek için alacağını hali yok.
Bana bak, benim kaşlar uzadı. Herkes kaşlarıma bayılıyor.
Kurban olurum ben sizin kaşınıza ve gözünüze.
Aman sakın olma. Allah korusun.
Olmayayım o zaman.
Şey, e, kaşlarımın bir zahmet bugünlerde alır mısın? Ne olur ne olmaz hafta sonu gidersin. Ortada kalırım ben.
Ay.
Ortada kalırım ya.
Ya gitsem bile ben dışarıda sizin her şeyinizi yaparım buraya gelmeden.
Pardon.
Sizi takip ederim, yaparım.
Emel'cim ben... Ay Emel nereden çıktı?
Aa!
Aa, Emel andı.
Evet.
Emel bizi mi izliyor şu an acaba?
Şu an yayında
Nereden Emel geldi?
Olabilir.
değiliz ki.
Kız Emel, senin adını almayacaktım ama bak ağzımdan çıktı. Ne arar ne sorar.
Beni de hiç aramıyor, yardım etmiyor. Ben ona ne yardımlar ettim.
Ödülü aldı ve gitti.
Ay ne ayıp bir şey insan ettiği yardımları sen.
Ben o kolyeleri, kırmızı montu yazdım yazdım kağıda, böyle böyle yapacaksın. Uykusuz kaldım. Dedi kızlar psikolojimi bozdu, dayanamıyorum, ayrılacağım ya. <gasps> Sabahlara kadar yatakta o ağladı, ben ağladım. Neler neler.
Aa beni sever miydi?
All Star'ın or çok sev. <gasps> Nurellam diyordu, başka bir şeydi. Orada dedi Nurella olamasa ben direkt ayrılacağım.
Ama nankör çıktı.
Neden?
Bir aramıyor, bir sormuyor.
Nankör değil de kafası karışık.
Orta karış.
Asla nankör olamaz. Emel kadar merhametli.
Ama sen de yaptıklarını söylüyorsun, o da başka bir ayıp.
Yok yani şey, o hiç yapmadı bak, hiç bana alo bak şunu giyin, gel gidelim şunu alalım. Kafası karışık ondan, morali bozuk bu aralar.
Tabii.
Aa.
Tabii siz tarz gelmeyince kafanız karışık oluyor. Bizim kafamız şey yani, tabii biz o çok dünyanın en mutlu insanlarıyız. Hiçbir problemimiz yok. Hayat o kadar güzel. Alem güzel, Nur güzel, Ivana güzel. Yani Kerimcan güzel. Biz hiç.
Aylin de güzel.
Jüri kafası.
Ne?
Jüri kafası karışmaz.
Sen canım bir gün hiç konuşmasan ne olur? Burada bir kız vardı bizim çok sevdiğimiz Özlem Özden. Onun ağzına bir gün bir bant yapıştırmıştı.
Aa, ben o kadar konuşmuyorum ki.
Özellikle jüri konuştuğu zaman konuşuyorsun Bahar'cığım. Ve o zaman konuşmamalısın.
Hı hı. Ama ben sizinle konuşmak istiyorum o yüzden.
O zaman arkada sonra kamera kapatınca konuşabiliriz.
Hı hı.
Çok üzgünüm. Çok has bir kadınsın. Has böyle, hasların hası. Aslan markasın. Üstelik adamsın be. Adamsın. Ama tarz değilsin.
Olabilir.
<laughs> Hoş geldin Deniz.
Hoş buldum.
<coughs> Ben seni bugün kime benzettim biliyor musun? Böyle metalik bir etek, o kahküllerin, kaşların. mister Spock.
Ay mister Spock gelsin.
O nedir?
mister Spock'a benziyorsun.
mister Spock.
Bak gel, var mı elinizde?
Bulurlar.
O kadar benzettim ki yüzün, tabii kahkülün, kaşların, o metalik uz- uzaylı eteğin.
Bizim Mustafa'cığım her şey bulur.
Ay bu iş televizyon çocukken seyretmemiş. O Türkiye'de değildi, dünyada değildi.
mister Spock dünyalı değil mi?
Yıldız Savaşları,
Yani dünya
Star Trek.
Star Trek.
yabancıysa mister Spock dünya demek. Eğer kötüyse üzülürüm.
Canım
Kötü bir
Kötü değil canım.
onun kulakları biraz böyle
kötü birisi mi?
Kulakları sadece biraz
üçgen,
Ama
sivri.
sivri.
dünya, yani pardon, evren iyisi bir e, Şahsiyet
Evet.
Bak
kendisi.
Evet.
geldi.
Bak. <laughs>
Bence güzel.
<laughs> Benziyor ama değil mi?
Koşup gidip öpesim var. Çok.
Hadi koş. Koş kız koş.
Çarpılma.
Spark de.
Park Bey.
Monsieur.
Merhaba, hoş geldin.
Aa, bakar mısın? Ay. Simay'ın yarım kaşları gibi.
<laughs> Benim o kadar mıydı ya?
Ya aslında hepimizden bir benzerlik var beyefendinin kendisinde.
Simen kaşları biraz zor oldu.
Bravo, bak bu.
Mesela kime neresi benziyor?
Hepimizden var.
Nereye, neresi kime benziyor mesela?
Ee, burnu Niray'a benziyor.
Hiçbir.
Dudakları, üst dudağı ince olan kim?
Skandal.
Heh. Ee, Aleyna'ya dudakları benziyor. Ee, göz torbası olan biri vardı. Dilara'ya göz torbaları benziyor mesela. Şu kaş kemikleri.
Aslında kulakları bana
Nerede göz torbası var mı ki bak?
Kaşları bana ve Sima'ya
benziyor.
Kapalı.
benziyor.
Yok ki.
Hayatım benim eski kaşlarım öyle. Bak şimdiki kaşlarım hiç alakası yok.
E, eski meski sonuçta kullandın o kadar.
Hayır, ben şu andan bahsediyorum.
Kahkülleri.
E, kalkülleri de artık bana benzesin.
Sana benziyor.
Ne yapalım tek?
Kulakları önemli olan ama.
Bana.
Kulak bakıyorum. Herkesin kulağı kapalı.
Hayır, bana benziyor bence.
Şu an aramızda kulağı büyük yok. İnşallah biri gelir.
Yanakları kime benziyor?
Ya bu aslında tam Dilara'ya benziyor. Yüzü böyle olsun.
Bahar'a benzeyen bir tarafı yok mu?
Ee, Bahar'a mı? Bakışları mı acaba? Yok, Bahar'a benzemiyor. Güzel bir şey.
Ama sıkıldım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ay Spark'tan da sıkıldım, senden de.
Rica ederim. Beğenemedim maalesef seni bugün kombinini.
Tamam.
Tarz değilsin.
Deniz hoş geldin.
Hoş buldum.
Parçaları tek tek güzel ama kombin o kadar yanlış ki.
Mesela ne yanlış?
Mesela üzerindeki bluzu, kumaşı ve o eteği kombine, birleşmek. Onun asla giymemelisin.
Ee, İvan Hanım, ben aslında bugün sabah erken koşa koşa geldim ve bu eteğimle giyineceğim kazağı evde masanın üstünde unuttum.
Aha.
Şöyle, yarın onu giyeceğim. Böyle. Aynı etekle giymeme izin verir misiniz?
Evet. Hangi, hangi renge?
Siyah.
Siyah.
Kolları böyle karpuz, şöyle.
Şimdi bunu söylemek isterdim. Bunun üstünde kazak giymelisin ya da balıkçı yaka bluz giymelisin ya da penili tişört giyebilirdin.
Bunu mecbur kaldım giyindim. Çok vaktimiz yoktu, koşa koşa buraya geldik.
Her şeyi de giyebilirdin ama o bluzun altında bu gümüş etek asla giymemelisin. Keşke üstündeki bluzun pantolonla beraber giy- giyseydin ya da e, diz üstü kalem etek giyseydin yani. İnce stiletto ile ya da neyse yani. Çünkü üstündeki çok zarif, çok klasik. Altındaki yani deri bir spor bir etek var. Ayakkabı, çanta zaten hiçbir şey beğenmedim. Olmadı. Ee, kombin çok yanlış.
Tamam.
Denizciğim.
Teşekkür ederim.
Helal.
Pardon.
Tavsiye.